Cildinizdeki lekeleri azaltmak için hangi içerikleri kullanmanız gerektiğini biliyor muydunuz? Önce lekelerin türünü öğrenmeniz gerekiyor. Her leke farklı bir bakım ister. Melazmadan başlıyoruz. Nedeni hormonlar, gebelik ve güneş. Genellikle alın bölgesinde, yanak ve dudak üstünde görülür. Çok geç gider ve özellikle yaz döneminde daha da koyu bir şekilde ortaya çıkar. C vitamini, kojik asit, arbutin, niacinamide ve traneksamik asit gibi içerikler etkili olur. Güneş kremi kesinlikle ihmal edilmemeli ve özellikle fiziksel filtreler içeren güneş kremi tercih edilmeli. Güneş lekeleri güneşe bağlı olarak oluşan lekelerdir. C vitamini, retinoller, alfa hidroksi asit içerikli asitler kullanılabilir. Sabah rutininde mutlaka antioksidanlar ve güneş kremi birlikte kullanılmalı. Akne lekelerine baktığımız zaman eğer kahve tonunda bir lekeniz varsa o zaman daha çok C vitamini, retinol, arbutin tarzında içerikler kullanmanız gerekiyor. Biraz daha pembe tonlardaysa niacinamide, azelaik asit tarzında içerikler kullanmanız gerekiyor. Çukur şeklinde izleriniz varsa o zaman salisilik asit, alfa hidroksi asit gibi asitlerle, yani peeling çeşitleriyle biraz daha soyma işlemi gerçekleştirmek gerekiyor. Son lekemiz çiller. Genetik olduğunda gitmesi biraz zor. Daha çok böyle yaz döneminde artar, biraz daha koyulaşır. Kış dönemine gelince biraz daha sönmeye başlar. C vitamini ve güneş koruyucu sabah rutininde kullanılabilir. Yine niacinamide kullanılabilir. Ürünlerin kombinasyonlarına dikkat edeceksiniz. C vitamini ve retinolü birlikte kullanmayacaksınız ya da asit içeriklerle C vitaminini, asit içeriklerle retinolü beraber kullanmayacaksınız.